Herkese merhaba. Bir saat gibi kısa sürede bir tane böyle boyundan askılı telefon kılıfı yapılabilir mi? Bu video ile tarifi öğrenip kendimize ve sevdiklerimize çok tatlı kılıflar hazırlayabileceksiniz. Eğer hazırsanız hemen hadi başlayalım. İnanılmaz kolay ve çok zevkli, bir günde üç dört tane bile yapabilirsiniz. Öncelikle telefonu kılıfa taktığımızda nasıl gözüküyor bir ona bakmak istiyorum. Bakın, parka, bahçeye, pazara, markete giderken şöyle kendinize hemen boyundan askılı bir telefon çantası yapabilirsiniz. Trabzanlardan ve bir adet zincirden oluşan harika bir model. Şurada başlıyoruz. Kordonumuzu yaptıktan sonra en son bitiş noktasında da ipimizi kesiyoruz. Hiç ip kesme, kopartma derdi yok. Çok kolay ve pratik bir yöntemle kılıfımızı ben bitirmiş oldum. Eminim siz de daha güzellerini yapacaksınız bu video sonunda. Koton içerikli ipler oluyor. Onların dokusu biraz daha telefon kılıflarına ya da yazlık örgüler için tülerme yapmadığı için daha uygun oluyor genelde. Ben bugün onu tercih ettim ama sizin evinizde ya da elinizde hangi ip varsa istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Maksat kendinize ve sevdiklerinize yapmakta çünkü. Şimdi şöyle yirmi tane zincirimizi çekelim. İpimi dolandırıyorum ve ilk kurulum olan kilit zincirimi çekiyorum. Üzerine de çok sıkı ya da gevşek olmayacak cinste yirmi tane zincir çekiyoruz. yirmi tane zincirimizi çektik. Üzerine ipimizi aldık. İlk beş tane zincir yuvamızın beşincisine batacağız. dört tanesine atlıyoruz. beşinciye batıyoruz. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın tam şurası yapıyor. Bu yuvanın içine bir tane ikili trabzan yapacağız. Şöyle yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yerin içine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burası bizim ilk köşe noktamız olmuş oluyor. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir zincir atladım. Diğer zincir yuvasının içine ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir zincir atlıyorum. Diğer zincirin içine ikili trabzan yapıyorum. Aralarda bir tane zincir var. Sıra sonuna kadar geldik. Bir tane zincirimiz kaldı burada. Hiç önemli değil, kalabilir. Onu daha sonra örerken içine yediririz. Şu en baştaki arttırmamız hariç şuradan itibaren saydığımızda sekiz tane kutucuğumuz olmuş oldu. Şimdi bizim karşı köşeye kadar gitmemiz gerekiyor. O yüzden buraya dönüş sağlayacağız. Aynı kutunun içine, yaptığımız boşluğun içine bir zincir çektim. Tekrar bir tane yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane daha yapıyorum.
iki oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın şimdi üç tane oldu. Son olarak bir tane zincir çekiyorum ve şu karşıdaki zincirimizin tam tepesine batıyorum. Yani burada toplamda bir, iki, üç tane kutucuğumuz olmuş oldu. Sıra sonuna kadar tekrardan zincirlerimizin tam karşısındaki tepeye, noktaya batıyorum ve buralara da ikili trabzanlar yapıyorum. Sıramızın sonuna kadar dediğim şekilde gelmiştik. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle burası gayet de belli. Bir, iki tane vardı. Şu boşluğun içine bir tane daha yapıyorum. Bir ikili trabzanımı, bir tane zincir çekip hemen şu başladığımız direğin birincisine değil de ikincisine batıyorum burada ve ilmeğimi kaydırdım. Burada da toplamda üç tane daha köşe kutucuk yapmış olduk. Şimdi dört tane zincir çekerek hemen bir üst sıraya çıkıyorum. Sıradaki trabzanımın tam ortasına batıp buraya artık üçlü trabzan yapacağım. Kurulumda iki tane ile trabzan yapmıştık. Şimdi artık üstüne ipimizi alıp üçte çıkacağız. Ve tam bu yuvalarımızın içine batıyoruz. Yani şöyle örgümüzün tam içine değil, detaylı göstereyim. Tam bu zincirlerimizin, yuvamızın tam içine battığımız için bu bizde daha güzel bir görünüm sağlayacak. Sıra sonuna kadar tekrardan herhangi bir arttırma ya da eksiltme yapmadan örmeye devam ediyoruz ve sıra başında tekrar buluşalım. Sıra başına kadar devam ettik örgümüzü. Şimdi artık bir tane zincir çekiyorum ve bu ilk başladığımız yukarıya çıkarken çektiğimiz zincirin şöyle birincisine değil, bakın şu ikincisine, buraya hemen batıyorum. Orayı da bir tane daha, çünkü bakın zincirden saymış oluyorum. İlmek kaydırma ile kapattım ve tekrardan şöyle dört tane zincir çektim. Sıra başımızda böylelikle belli olmadı ama çanta kılıfımızın da ilk tabanını böylelikle oluşturmuş olduk. En alttan başlayarak bir ikinci sıradayız. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Bunu toplamda tam olarak on üç sıra öreceğiz. on üç sıra ördükten sonra harika bir kordon örme yöntemi göstereceğim. İpimizin içinden ip çıkartarak yumağımızın bu kordonu öreceğiz. on üç sıra boyunca filemizi gösterdiğim şekilde tam ortalara batarak örelim. Tekrardan buluşalım.
on üç sıra örgümüzü ördük. Tam şu zincirlerimizin göbek kısımlarına da battık ve devam ettik. Son sıramızı birleştirdik. Şimdi ipimizi kopartmadan devam edeceğiz. Yani şöyle tam şu ağız kısmındaki görünümünü yapacağız. Burası da oldukça kolay. Örgümüzün ileri tarafına değil de geri tarafına sarım yapmış olacağız. Normalde örgümüz bu şekilde devam edecekti ama biz şimdi örgümüzü tersten devam ettireceğiz. Bir tane zincir çekiyorum. Boşluğa rastgele batıyorum. İlmek çıkarttım. İkisini birlikte çektim. Tekrardan geriye doğru gidiyoruz. Zincirimin tepesine battım, ilmek çıkarttım. Geri gidiyorum. Bir tane kutuya battım ve ikisini birlikte çektim. Bakın şöyle dolanmış gibi birbirine bir örnek çıkmış oluyor. Sıra başına kadar devam ediyoruz. İpimizi gene kesmiyoruz. Son kutucuğumuza geldik sıra sonuna. Şimdi ona da tekrardan şöyle dolandırıyorum, bitiriyorum ve ilk başladığım yere geldim. İlk başladığım yerden bir tane ilmek kaydırmayla bu sırayı böylelikle kapatacağım. Ve sıramızı kapattık. Şöyle bir görünüm oldu. Hem de burası bir kordon gibi oldu. Yumağımızın içinden gelen ipimizin başını çıkartıyoruz. İpimizi kopartmadık gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yapacağız. Şu zinciri de buraya dahil edeceğiz. Onu da nasıl yapıyoruz? Şöyle ikisi birlikte şurada bir bu kalsın. Bunu daha sonra gizleriz. Hemen şöyle bir tane bir kilit zincir yapıyorum. Yumak içinden gelen ipimizi ayırıyoruz. Diğeri de burada. Bakın şu yumaktan gelen benim. Burası da diğer bütün kısmı başladığım yer. Yumaktan gelen kısımdaki ipime, tığıma kordonu böyle yapacağız. Üzerine bir tane şöyle ipi doluyorum. Ön taraftan bir zincir çekiyorum. Tığıma bir tane doluyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıkı sıkı çekelim şimdi şöyle devam edelim. Üzerine bir tane ipi doluyorum. Yumağın içinden geleni normal yumağın başından burayı ördüğümüz kısımdaki iple de bu şekilde devam ediyorum. Böylelikle tam seksen santim kordon yapacağız. Kısa oldu demeyin çünkü içine telefon girince belli bir ağırlıkta aşağıya doğru kendini çekiyor. Çok fazla uzamasını istemeyiz. Bakın üzerine ip aldığımda şu görünüm olmuş oldu.
Kare bir kordon. seksen santim çekiyoruz bu zinciri gösterdiğim taktikle. seksen santim kordonumuzu ördük, tamamladık. Artık işlemimiz bitti. Yapımı bu kadar basit ve eğlenceliydi. Bir günde rahatlıkla üç dört tane yapabilirsiniz. Hatta bunlardan minik kazançlar bile elde edebilirsiniz. İnanıyorum ki siz daha güzelini yapmışsınızdır. Şimdi son olarak şöyle son ilmeğimi artık burada sıkılıyorum. İki ipim birlikte. Diğer örgümün tam şöyle orta kısmına geldim. Buraya batacağım bunu ve buraya sabitleyeceğiz artık. Şöyle ilmeğimi buradan geçirdim. Bir tane buraya sık iğne yapıyorum. Bir tane daha batalım, sağlam olsun. İkisini bir çektim artık. Bir tane de şöyle kilit zincirini çektim. Bu parça ipimizi zaten birazdan içine gizleyip saklayacağız. Görmüş olduğunuz gibi gün sonunda harika iki tane telefon kılıfımız oldu. Siz daha güzellerini yapmışsınızdır eminim. Elinize emeğinize sağlık şimdiden. Bunun gibi videolar daha fazla gelsin diyorsanız sayfama abone olmayı, yorum yapmayı, bana destek olmayı esirgemeyin. Teşekkürler.